What, Ali?
Was.
Ali ne oldu, kıskandın mı?
Finish Çivila.
¿Ah?
Finish.
Sabas good.
Çivila benim aşkım. Ben seviyorum.
Yes, aşkım.
Okay Çivila, bye bye.
Ah, no.
Tamam dur dur.
Ali, montas, montas.
Montaj.
Mo
Okey okey. Bak.
Creo que Ali se enojó.
Ali'nin sinirlendiğini düşünüyorum. Ali'nin sinirlendiğini düşünüyorum.
Yes.
Kıskandı kıskandı. Şakaydı gençler. Çivilayla bir şaka yaptık. Okey.
Ah, ok, ok.
Okey okey. Seni seviyor. Ali mi gel. Ya şakaydı şakaydı.
Ali.
Çivila senin üstüne gülü koklar mı?
Montas, montas.
Montaj. Anlamıyorum. Montaj.
Anlamıyorum Çivila. Çivila my.
Estaba bromeando contigo.
Çivila. Çivila look.
No.
Seninle şaka yapıyordum. Şaka yapıyordum değil mi?
Yes.
Yes yes.
Yes.
Yes montaj.
Era un plan. Estaba bromeando.
No montaj. No montaj.
Montaj.
Bir plandı, şaka yapıyordum.
Yes yes montaj. Montaj.
Yes, montas.
What?
Yes montaj.
Plandı, şaka yapıyordum.
Bir plan de saca da Giorgio.
Çivilenin kalbi temiz ya.
Yes.
İnanayım mı?
Ali Demir Benin.
Yes senin.
Me.
Ali Demir şimdi senle ben olalım mı?
Başka.
Şaka yapalım.
Savaş.
Efendim aşkım.
What?
Nasılsın?
İyi aşkım sen. Seni seviyorum Ali.
İyi ben. Seni seviyorum Savaş.
Están bromeando, están jugando. Yes.
Evet teşekkür ederim.
Sandra.
Şaka yapıyorlar, oynuyorlar.
Teşekkür ederim.
No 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 montaj.
Sandra.
Oynuyorlar.
No.
Arkadaşlar.
Yes. Yes.
What yes?
Están bromeando. No se aman de verdad.
Şaka yapıyorlar, aslında birbirlerini sevmiyorlar.
No, no montaj. Yes real. Savaş.
No.
Yes. Look. Look Savaş my.
Savaş beautiful.
No no bak. Ali me.
Montas foto.
No montaj otel.
No hotel.
Savaş. Savaş bak.
Yes otel.
Savaş.
Montas.
Bak ben Ali'yi ba- bayılttıktan sonra.
Montas. Montas. Montas.
No montaj.
Savaş. Savaş.
Ali de illa çıkacağım, o fotoğrafını bulacağım.
Dur dur ben daha neler buldum.
No me voy a enojar porque esto es un
Oğlum şımarma şımarma.
Dur dur ben daha neler buldum.
Çivila.
Kızmayacağım çünkü bu bir tuzak. Kızmayacağım çünkü bu bir tuzak.
Yes.
Arkadaşlar Savaş'ın ayaklarını görmeyen kaldı mı?
Oğlum gidelim millete. Çivila. Yes yes.
¿Ah?
Çivila you I am finance. Ali Demir uyar. I am.
Neyi anlamadım ben şu an.
Pero él dice que te ama y dos hombres no se pueden amar.
Ama o seni sevdiğini söylüyor ve iki erkek birbirini sevemez.
Savaş ne?
Teşekkür ederim. Riman.
Yes.
Yes.
Hediye atanlar çok çok teşekkür ederim Arda. Dur dur Savaş'ın o zaman birkaç videosunu gördüm. Bunları kimse görmemiş. Ben göstereceğim.
Pero ustedes se besan.
Savaş da görmemiş daha. Lisa teşekkür ederim. Bekleyin hemen geliyorum.
Birbirinizi öpüyorsunuz. Ama birbirinizi öpüyorsunuz.
Çivila. Gülizar teşekkür ederim. Çivila.
Ah.
Ali benim. Riman teşekkür ederim.
Anlamıyorum.
Anlamıyorum. Ali benim.
Anlamıyorum.
Ali benim. Okey okey. Ali senin. Okey. You Ali.
Yes, Ali Chivila.
Ali Çivila yes.
Evet hazır mısın Savaş?
Hayat şaşırtır zaten.
Yes, evet.
Liman teşekkür ederim. Liman görevlerden açmış.
Hazır mısın?
P K kazandım. Hazırım.
Ben sizin gibileri denk alamam.
¿Ah?
Ben sizin gibileri cenk alamam.
Davut, Davut,
Montaj. Montaj.
Sabas, Sabas,
Dur dur.
Montaj.
baby.
Montaj.
No montas, no montas, no montas, no montas, Sabas,
Montaj. Montaj.
Arda
baby.
No
teşekkür ederim.
No montas, no montas,
montaj. Montaj.
Tamam.
Montaj.
no montas, no montas.
Oo! Oha!
Bir daha göstersene, fena bir şeydi o he.
Oh.
Oo!
No montas.
Oha!
Montaj.
Savaş!
Montaj.
Savaş!
Ali anlamıyorum. Anlamıyorum.
¿Tenías novia cuando estabas así?
Arda teşekkür ederim.
Ali Kunnek.
Bir dakika.
No montas, no montas.
Montaj, montaj.
No montas.
Yes montaj. Ali Kunnek.
Bak bak. Başka Bekle bekle.
Asra.
Ha.
Oğlum rezil olduk ya.
Dur dur. Ben daha eski çok buldum.
Anlamıyorum.
Bak bunlar ne kanka?
¿Ah?
Ama böyle bir topluluk işte içeride oturuyoruz. dört beş kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan ses yükseldi.
Montaj.
No montas.
Bak bak.
No montas.
No montaj şöyle.
Ben düşmem. Düşüşler de yakışmaz bana.
Arkadaşlar hepsini repostlayacağım, merak etmeyin.
Yemiştir. Ben yememiş.
Ol benim hayalim var. Zarardayım her sancım kâr. Benim de küçük bir kalbim var. Hıçkıra hıçkıra ağladım ben derdimi anladım.
Montaj. Oğlum şimdi o hesabı bulacaklar.
No montas. Thank you, Asra.
Bu Savaş'ın kendi hesabı arkadaşlar bu arada.
Hayır, o benim yedek falandır o zamanlar.
Hesapların bitmiyor. Kaç tane hesap açtın sen?
Oğlum ben çok hesap açıp kapatma. Hepsi kapanıyordu. Montaj.
Savaş! Seni
No montas.
Montaj.
seviyorum Savaş.
Liman. Montaj, montaj. Montaj.
Bak bak ne buldum bak. İlk başta profili göstereyim. Şimdi.
Savaş intikamı alacak zaten.
Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan aydınlığımdaysan, yağmurdan ıslanma. Sen yanımda
yüz yirmi puan lazım.
In the moment,
Kanka ama yine yakışıklıyım ya.
Habibi. Vay be Savaş.
O zamanlar burnum, burnum o zamanlar böyleydi, şimdi kırılmış.
Eskilerden kim kaldı ha? Hala aynı burun.
Aynı değil kanka.
Şu profil benim fav.
Montaj. Montaj.
Bu profil benim favori.
Çivila montaj.
No montas, original.
Orijinal, yes, orijinal.
Okay, no montaj. Montaj. Çivila montaj.
Yes, yes, no montas.
No montaj.
No montaj.
Yes, yes, montas, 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 montas.
Okay, you good.
Yes, montas, Ali. Foto montas.
Çivila, I love you.
Arkadaşlar P K'yı kaybetmeyelim sizden ricam.
Teşekkür ederim.
Üf, Savaş. Bu efektler ne?
Oğlum senin o burnun var ya.
Savaş!
¿Qué chica le dio todo?
Aa. Savaş.
Oğlum Ali Arda bulamadı bunları. Sen nasıl buldun?
Savaş. Ben derin devlet.
Hangi kız tüm öpücüklerini Savaş'a verdi?
O zamanlar da hızlıydık Çivila.
Üf, bunlar ne Savaş?
Creo que no tenías novia en ese momento.
iki bin kaç baksana.
Ama benim favorim gözlüklü olan.
O zamanlar kız arkadaşın yoktu sanırım. O zaman kız arkadaşın yoktu sanırım.
<laughs>
¿No?
Aa.
Belki sen varsın diye, belki duyarsın diye, beni anlarsın soru sormazsın.
¿Quién fue tu primera novia?
Belki sen varsın diye,
iki bin kaç? O zamanlar da giymeyi biliyorum ha. iki bin kaç? iki bin kaç?
Sabás.
iki bin kaç? Efendim?
Kız arkadaşın
What Çivila?
Savaş.
Ah.
İlk kız arkadaşın kimdi? Savaş.
Aa! Savaş.
Bunlar fan hesabı değil mi?
Ömer teşekkür ederim.
Ee, ilk kız arkadaşım kim biliyor musun Çivila? Ee,
Ömer Reis.
İlk kız arkadaşın kimdi? Savaş.
Elif diye bir kızdı.
¿Ah?
Savaş senin de ne çok şeyin var yani. Bitmiyor.
İlk kız arkadaşın kimdi?
Var ya bunları izlerken gülme krizine girdim, hepsini repostlayacağım.
Savaş.
Hepsini.
Ali Arda, Ali Demir bir ara bir P K yapalım kanka, full çivile yatsınlar. Çivileye bir tık galiba şey lazım söylüyordu bana.
Elif? No, Elif.
Ben yapıyorum.
No, Elif.
Yes Elif.
Elif Tura. Elif Tura, no Elif Sabah.
No o, o Elif değil.
Arkadaşlar Liman teşekkür ederim. Bu P K'yı kazanalım.
O Elif değil. No o Elif. Başka başka. Başka.
İlk değil.
¿Tuviste la misma novia que tu amigo Tura?
Anne. Amigo.
Otro. Otro.
Arkadaşın Tuğra ile aynı kız arkadaşın vardı.
Otro Elif. Otro.
¿Ah?
Otro Elif. Otro.
Oo bak benim ikinci favorim.
Ah, otra chica llamada Eli.
Eli adında başka bir kız.
Sabah.
Yes yes. Yes.
Oo. Oo. Liman teşekkür ederim. Ece
¿Y luego de Elif tuviste otra novia?
Ve Elif'ten sonra başka bir kız arkadaşın oldu.
Sandra teşekkür ederim.
¿Sandra?
What Sandra? What?
Ve Elif'ten sonra başka bir kız arkadaşın oldu.
Oha!
Yes.
Sabah ağır ergenlik geçirirken.
¿Cuál es el nombre de esa chica?
Sen biraz daha savaşın ağır ergenliğine girersen sana ağır gireceğim.
Şu kızın adı ne?
O telefonu o zamanlar iPhone son modeliydi kanka. Bir yayından almıştım. Hiç unutmam.
Kanka bu efektler beni bitiriyor. Öpücüklü olanlar özellikle.
¿Sabas?
Kanka o zamanlarda yakışıklıydık ama. Efendim? What?
Evet. O zamanlar da yakışıklıydım.
Onun da adı Elif. Ben iki kere üst üste kanka zamanında iki tane üst üste Elif'le çıkmıştım. yetmiş puan lazım.
Arkadaşlar yetmiş puanlık bir hediye lazım.
Takip edenler çok teşekkür ederim. Çivila.
Hepsini repostlayacağım. Hediye atanlar çok teşekkür ederim.
Çivila.
kırk puanlık
Ah.
Enes Enes o Elif.
hediye lazım.
Onun da. Tu Elif.
¿Ah?
Tu Elif. Enes tu Elif.
Aa işte burada.
¿Elif?
Böyle İspanyolca ya İngilizce söylüyor.
¿Elif?
En Elos. Oğlum senin var ya.
Miray teşekkür ederim.
O video var ya bir saatte iki milyon izlenmişti. Şivile. O zamanın TikTok'una.
Aynen.
Hmm.
Bayılma şakası yap. Ali Demir bayılma şakası yapar mısın?
Sen yap.
Şivile.
Sabah. Sen yapma kanka bir daha bayılma şakası. Gülüyorsun oradan.
Montas. Montas.
Bayılma şakası. Montaj, sabah montaj.
Montas. Montas, Sabas.
Montaj yapamıyorsun.
Montas.
Arkadaş yapamıyor. Yeter abi, çok teşekkür ederim.
Montas. No montas. Montas.
Sabah montaj.
Sabas. Sabas.
Sabah montaj. Sabah. Sabah.
Sabas.
Sabah şu an ekrana bakmıyorsa ben de bir şey bilmiyorum yan taraftan. Kader teşekkür ederim. Hediye nerede çok teşekkür ederim. Melis.
Es montas.
Teşekkür ederim. Liman. Teşekkür ederim.
Sabas. Kunek.
<gasps> Kanka öyle bayılmayacağım.
Montas, montas, montas.
Ali. Aşkım.
Montas.
Seni seviyor Ali. Ali.
Was.
Ali.
Ali. Ali.
Ali. Montaz. Ali. Seni seviyorum aşkım.
Ali. Montas, montas.
No Montaz. Ali yok.
Diez montas.
Ali. Ali.
Diez montas.
Ali. Seni seviyor aşkım.
Se está moviendo. Lo escucho, él se está moviendo, está vivo.
Onu duyuyorum, hareket ediyor, yaşıyor.
Ali Demir P K'yı nasıl kabul etti?
Ali, no good.
Şaka şaka. Çivila şaka. Montaj montaj.
Tú no te puedes morir hasta que no te cases conmigo, Ali.
Gençler, Çivila'nın şarkısına destek olur musunuz? Biraz dinlen. Biraz kazansın. İhtiyacı var.
Benimle evlenmeden ölemezsin Ali.
Hmm.
Evlenmeden ölemezsin Ali.
Koşun gençler. Go e, Çivila müzik. Go Çivila müzik.
Savaşın iyilik perileri Savaşın iyilik perileri bugün onda savaşa bisi
Abone olun. Burak teşekkür ederim.
Ya yo eliminé la parte donde digo Sabas Kunek.
olmuş arkadaşlar.
Kanka kız çocuk e, Çivila'nın çok kalbini kırdık o yüzden.
Yani en azından bunun farkındasın.
O da bizim kalbimizi kırdı, o da farkında.
İyi güzel güzel. Bir de dün dün bağırıyorlar ya şöyle.
Savaş Kunek kısmı zaten sildim.
Yan yana gelip ne yapacağım biliyorum. Nuran teşekkür ederim.
Savaş Kunek dediğim kısmı zaten sildim.
Yes.
What?
Riman teşekkür ederim.
Yes.
Okay, what?
Savaş Kunek dediğim kısmı zaten sildim.
Yes. Music no Sabas Kunek. Sabas Princess.
Allah Allah.
Sabas Güzel.
Nasıl silmiş olabilir ya? Silmiş mi harbi Savaş?
Bakacağım. Silmesin ya.
Riman teşekkür ederim. Riman teşekkür ederim.
Thank you, thank you, teşekkür ederim.
Dur. Dur her hediyede çiftlen taklidini yapacağım. Dur. Kedi de falan miyav miyav dur.
Silmemiş oğlum ya. Not problem. Çivila. I love you.
Oh, yes. Se siente familiarizado con la palabra.
yüz yirmi puanlık bir hediye lazım arkadaşlar. Nuran.
Kunek kelimesi size tanıdık geliyor mu?
Riman teşekkür ederim.
Yes.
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 Riman teşekkür ederim.
Burak eyvallah. Burak vur, Burak vur. Van kedisi yolla bir tane daha. Gençler görevden.
Ben de artık çivile gibi tepki vereceğim hediyelere.
Nasıl tepki veriyor ki?
Dur inşallah birazdan o tarzda bir hediye gelir. Eda teşekkür ederim. Dur bakacağım hangi hangi
Burak. Böyle mi?
yok. Arkadaşlar bu böyle aslan aslan böyle şekilli bir şey oluyor ya bak. <laughs> Yapıyor ya mesela.
Çivila what Ali Demir?
Riman teşekkür ederim. Kanka.
Çivila Ali Demir Ö. Ali Demir Ö.
Kanka aslan da güzel yapıyor. Aslan da güzel yapıyor.
Yes.
Ö Ali Demir.
Mi ö?
No, Montas.
No no Montaj.
Ali, good.
Ali m. Artık çözdüm ne yaptığını ya. Ezberledim Çivile'yi.
Hediye atın arkadaşlar.
Kanka ben Çivile'ye jeton attım.
Şu an vuralım. Riman. Teşekkür ederim. Riman. Bu aslan var ya, yuvarlak aslan. O bir kere onu atar mısın lütfen?
Çivila e, diyorum Çivila diyorum yani. Ali Demir. Kanka. Çivila jeton attım. Kanka hesaptan yüz dolar çekmiş. <laughs> Bir düşündüm dedim. <laughs> Anasını satayım.
Ha.
yüz dolar gitti.
Sonrasını düşüneceksen atmayacaksın kardeş.
Ben o kadar oldu. O, o ekonomi çok kötü kanka.
Ekonomi, aa, ekonomiyi kötülüyor şu an.
Yok yok estağfurullah bakanım içeri almayın.
Hmm.
Burak teşekkür ederim.
Nuran teşekkür ederim.
Tu, bizim Tuğra Çeri mi?
Teşekkür ederim. Nuran.
Nuran. Hayırdır Nuran Muran. Çivila what Nuran?
Miray.
Nura?
<clears throat> Dur dur.
Ali diyor Nuran
Neri,
Altı için dur.
Nuran Nuran Nuran.
Nerina. Tura?
Dur.
Nuran Nuran.
Bir günlüğüne çivili oluyorum.
Nuran?
Hadi bakalım. What? Montas? Erim.
What Nuran? No Nuran. Thank you, Evan.
What Nuran?
No Nuran.
No Nuran.
Yes, no Nuran.
Hmm.
I love you, Ali.
Hmm. Çivila, I know love Çivila.
Çivila.
Yes, love.
No love. Çivila kendini zorla aşık ettiriyor. Kanka öyle değil bak şuraların.
Ya tú no vas a intentar separarme de Ali, ¿sabes?
Bu şey Kabadiye şarkısı neydi?
Ee, şey. Kanka bir tane şey. E, bir tane fon müziği vardı.
Artık Ali Savaş'tan ayırmaya çalışmayacaksın.
Evet evet. Yes yes.
Beni Ali Savaş'tan ayırmaya çalışmayacaksın.
Yes.
Teşekkür ederim. İlk hediye ilk kadar. Ribo! Ben bunun şeyi nasıl yapayım? Dur. O, o, o. Dur ben, ben ondan bahsetmemiştim. Riman, thank you. Ama keşke o aslan olanı şey yapsaymış.
Thank you, thank you, Nerina.
Diyor ya ya.
Thank you, Sumeye.
Teşekkür ederim ama. A, a, a diyorum. Ben çok utanarak yaparım.
Sumeye, thank you. Teşekkür ederim.
Sultan teşekkür ederim. Murat teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çivila.
Maşallah. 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 Çivila maşallah.
Ulan.
Marshmallow.
Ali Demir dur bir dur bir dur.
Ah.
Maşallah.
Sesi açtım.
Nerina.
Çivila.
Ah.
Ses gelmiyor. Melih
Oh.
Çivila.
teşekkür ederim.
Ali benim.
No.
Babas. Babas. Cuma
Tabas. No puedes amar a otro hombre.
Ben rollendim kanka. Yapamadı ki.
Başka bir sevemezsin.
Sinirlenecek ki. What?
Başka bir adamı sevemezsin.
No love.
Yes.
No.
Okey, Ali Demir senin, al. Al götür tepe tepe kullan.
No, Ali. Ali benim. Ali Chivila. Ali Chivila love. Yes. <laughs> Ali good.
Bu gözler neler gördü ayol?
No.
Ah. Yes, good.
Çivila. Okey, al Ali Demir you.
Okay, Chivila Ali, Chivila Ali.
Dedim ki al tepe tepe kullan kanka.
Ali.
Çivila sit down please.
Yes.
Çivila bana da öğretir misin nasıl oluyor?
Çivila!
Kanka ben de yapacağım.
Çivila!
<laughs> Huh?
Çivila!
Çivila bir tık çok mu samimi olduk ya?
Arkadaşlar izlemeyin buraları.
Good.
Buraları çocuklar izlemesin. Çıkabilir misiniz? Good good. Ali Demir beautiful. Gözleri böyle oldu. Ali Demir böyle.
No, gözlerim
Yes yes.
Yes.
Ali Demir böyle.
Yes, yes, yes.
Yes yes.
gözlerim kanadı Çivila.
Vallahi yes gördüm.
Çivila gözlerim kanadı.
Ali Demir böyle yapıyor.
Yes, yes.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
Yes.
Mm. Mm.
Mm. Mm. Ali.
Hı. Söyle mim mim.
No. Sí, vi las habas arcadas.
Biraz teşekkür ederim. Tamam e, arkadaş. Müç.
Sabas, Unek git.
Arkadaş.
Sabas git. Bay bay Sabas.
Yes. ¿Ah?
Kanka.
Ali. Ali.
Kanka.
Por favor, no te pongas celoso. Yo te amo.
Şu niye kanka?
Lütfen kıskanma, seni seviyorum.
Kanka şu niye?
Lütfen kıskanma, seni seviyorum.
Lan sen her defasında onu yapacaksan senin var ya.
Seni seviyorum.
Yapma kardeşim.
Biraz teşekkür ederim.
Ben seni seviyorum.
Çivile de, çivileye de mi öğretsem onu, ne yapsam?
Seni seviyorum.
Seni seviyorum Ali.
Seni seviyorum. Evet teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ali.
Ali ne yapıyorsun kanka? Ben çok rahatsız olmaya başladım.
Ali.
Ali dondu dondu. Ali internet Ali vay internet.
Internet?
İnternet.
Ah. Thank you, Homer.
Oğlum sen